Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok istek alan cevizli çiğ köfte nasıl yapılır? Elimden geldiğince onu anlatmaya çalıştım. Dilerseniz bu muhteşem lezzeti nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Evet, cevizli çiğ köftemi yapmaya öncelikle sosumu hazırlamakla başlıyorum arkadaşlar. Hazırladığım bu sosla çiğ köftemi yoğuracağım. Bunun için blenderımın içerisine 4 diş sarımsak, 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı isot, 1 yemek kaşığı kimyon, 2 yemek kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı dolusu domates biber salçası karışımı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı nane ve yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Evet, bütün eklediğim malzemeleri blenderla güzelce çekiyorum. Evet, bütün restoranların, lokantaların sır gibi sakladığı sarımsaklı cevizli sos bu şekilde hazır arkadaşlar. Ve içerisine 3 yemek kaşığı nar ekşisi de ekledikten sonra sosum hazır. Evet, dediğim gibi içerisine 3 yemek kaşığı nar ekşisi de ekleyip güzelce karıştırıyorum. Çiğ köftemi yoğuracağım sosum bu şekilde hazır arkadaşlar.
Evet, çiğ köftemi yoğurmaya başladım. Orasını kamera almamış arkadaşlar. Ben size şöyle anlatayım. 2 su bardağı köftelik burgul. Her zaman dediğim gibi biz burada köftelik simit deriz arkadaşlar. Köftelik simidimi içerisine ekledim leğenimin ve ince ince kıydığım bir adet kuru soğan ve bir tatlı kaşığı kadar karabiberi ekleyip güzelce soğan yumuşayana kadar yoğuruyorum. Evet, kuru soğan biraz yumuşadıktan sonra hazırladığım cevizli sarımsaklı sostan ara ara alıp köftemi yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hazırladığım sarımsaklı cevizli sos size yoğun baharatlı acı gelirse arkadaşlar damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ama çiğ köftenin olmazsa olmazı tabii ki de isotu, acısı, yoğun baharatıdır. Evet, çiğ köftemi yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ara ara hazırladığım sarımsaklı cevizli sostan içerisine ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, aslında çiğ köfte yerde güzel yoğrulur arkadaşlar. Ama sağlıklı bir çekim yapabilmem için tezgahın üstünde yoğurdum. Ama gerçekten çiğ köfte yerde daha güzel yoğrulur. Biraz tezgahın üstünde yoğururken zorlandım.
Evet, kalan sosumu da içerisine ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Güzel bir sonuç alabilmemiz için çiğ köftemizi güzelce yoğurmamız gerekiyor. Evet, İrem çiğ köftenin güzelliğine dayanamayıp tadım testi yapıyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Evet, tadım testimizden sonra yoğurmaya devam ediyorum. Ve ara ara elimi suya batırıp güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Evet, tezgahın üzerinde yoğururken bayağı bir leğen kayıyor arkadaşlar. O yüzden İrem de leğeni tutuyor. Ben de yoğurmaya devam ediyorum. Ve ara ara elimi suya batırıyorum. Evet, çiğ köftemiz yavaş yavaş kıvama geliyor arkadaşlar. Bu arada ben de ara ara zeytinyağından döküp tekrar yoğuruyorum. Evet, cevizli çiğ köftemiz sizin de gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Evet, güzel bir çiğ köfte nasıl yoğrulur? Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. O yüzden videom biraz uzun olmuş olabilir arkadaşlar. Ve çiğ köftem istediğim kıvama geldi. Evet, yoğurduğum çiğ köftemi leğenin kenarına aldım ve yavaş yavaş sıkımlara başlıyorum arkadaşlar. Şöyle sizin de gördüğünüz gibi 3 parmağımın izi çıkacak şekilde sıkıyorum. Evet, sıkımları yaparken ara ara elimi zeytinyağına batırıyorum arkadaşlar. Daha bir parlak, daha bir güzel gözüküyor o zaman çiğ köfte.
Evet, lokanta usulü cevizli çiğ köftem sizin de gördüğünüz gibi bu şekilde servise hazır arkadaşlar. Muhteşem gözüküyor. Evet, üzerine ince ince kıydım maydanozla süslüyorum arkadaşlar. Evet, yanında marulla, turşuyla, acı yeşil biberle gerçekten muhteşem oluyor. Evet, müsaadenizle ben şöyle marulumdan bir parça kopartıp size üzerine limon sıkıp göstereyim. Gerçekten çok iştah açıcı gözüküyor. Evet, bugün sizlere lokanta usulü cevizli çiğ köfte nasıl yapılır elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Evet, yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.